Bir köprünün ortasında rastlamış iki keçi. Hep inatçılıkmış meğer bu keçilerin suçu. Büyük keçi demiş yol ver, önce ben geçeceğim. Küçük keçi demiş eğer verirsem öleceğim. Tam köprünün ortasında toslaşmış iki keçi. İkisi de suya düşmüş. Bunu görenler şaşmış. Keçilerin inatçısı suya düşer boğulur. İnsanların inatçısı kim bilir ki ne olur. İşte böyle arkadaşlar. İşin aslı şöyleymiş. Bir köylünün iki inatçı keçisi varmış. O kadar inatçılarmış ki biri diğerinin yaptığı şeylerin tam tersini yaparmış. Öyle ki birisi otlamak için köylünün evlerinin kenarından akan derenin karşı tarafına geçse o mutlaka bu tarafı tercih edermiş. Yine bir gün kırlara otlamaya gitmişler. Her taraf yemyeşil, taptaze çimenlerle doluymuş. Keçiler otlaya otlaya ırmağın kenarına kadar gelmişler. Keçilerden birisi ırmağın bir yakasında, diğeri öbür yakasında otlamaktaymış. İkisi de derenin karşı tarafından otlamak istemişler ve ikisi de ırmağın üzerindeki köprünün tam ortasına rastlaşmışlar. İki keçi köprüde burun buruna gelmişler. Keçilerden birisi yol istemiş. Çabuk yol ver, karşıya geçeceğim. Diğer keçi yol vermeye yanaşmamış. Önce ben geldim, sen bana yol ver. Keçilerin ikisi de inatçı mı inatçı. Köprüde kafa kafaya toslaşmışlar. İkisi de kavga etmekten yorgun düşmüşler. Bir tos, bir tos daha derken keçilerin ikisi birden dengesini kaybedip ırmağa düşmezler mi? İki keçi ırmakta bata çıka sürüklenmeye başlamışlar. Boğulmak üzereyken yaptıkları hatayı anlamışlar. Son sözleri keşke ikimiz de bu kadar inatçı olmasaydık olmuş.